Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Dünyanın dört bir yanında denizlerin ortasında yükselen kara parçaları, adalar. Peki bu adalar nasıl oluşur? Adalar denizlerin ortasında yer alan ve çevresi tamamen suyla çevrili kara parçalarıdır. Oluşumları farklı şekillerde gerçekleşebilir. En yaygın adalardan biri volkanik adalardır. Okyanus tabanındaki volkanlar zamanla lav birikintileriyle yükselir ve sonunda deniz yüzeyinin üstüne çıkarak bir ada oluşturur. Hawaii adaları bunun en güzel örneğidir. Bir diğer tür ise karasal adalardır. Bu adalar ana karadan koparak ya da deniz seviyesinin yükselmesiyle su altında kalıp ada haline gelen kara parçalarıdır. Kıta sahanlığı adaları olarak da bilinir. Mercan adaları ise tropikal bölgelerde mercan canlılarının birikmesiyle oluşur. Mercanlar zamanla yığılarak deniz yüzeyine kadar yükselir ve üzerlerinde toprak birikince adaya dönüşürler. Maldivler bu tür adalara örnektir. Bazı adalarda buzulların erimesiyle oluşan su seviyesi değişiklikleri nedeniyle ortaya çıkmıştır. Ayrıca nehir deltaları ya da kıyı akıntıları da zamanla küçük adacıklar meydana getirebilir. Kısacası adalar doğanın milyonlarca yıl süren etkileyici şekillendirme gücünün eseridir. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.